Dünyanın en çok buğday üreten 10 ülkesi. Dünyanın olmazsa olmazı temel gıda maddelerinin ham maddesini oluşturan buğday, savaşlara ara verdirecek kadar önemli bir güçtür. Buğday üretiminde 10 ülkenin başı çektiği görülmektedir. Bu ülkelerin bir kısmı kendi kalabalık nüfusunu besliyor, bir kısmı ise ihraç ederek dünyanın ihtiyaçlarını karşılıyor. Son 5 yıllık üretimlerinin ortalamalarına göre dünyanın en çok buğday üreten ülkelerini sizler için sıraladık. 10. sırada Almanya var. 22 milyon 500 bin ton buğday üretiyor. Almanya, Avrupa'nın en önemli buğday üreticisi olarak Ukrayna ve Fransa'nın yanında yer alıyor. Diğer Avrupa ülkelerini ihracat da yapıyor. 9. sırada Ukrayna var. 25 milyon ton buğday üretiyor. Var olan savaşa rağmen halen Avrupa'nın ekmek ambarı olarak anılan Ukrayna, büyük bir buğday üreticisi ve ihracatçısı konumundadır. Öyle ki savaşa rağmen önemli bir tahıl ihracatçısı konumundadır. 8. sırada Pakistan var. 25 milyon 500 bin ton buğday üretiyor. Pakistan buğday için elverişli iklimi ve verimli topraklarıyla 220 milyonluk nüfusunun buğday ihtiyacını karşılayabiliyor. 7. sırada Avustralya var. 28 milyon ton buğday üretiyor. Avustralya geniş ve verimli arazilerinin yanında ekim için elverişli iklimiyle dünyanın büyük bir buğday ihtiyacını karşılıyor. 6. sırada Fransa var. 34 milyon ton buğday üretiyor. Gerek ılıman iklimi gerekse verimli topraklarıyla Fransa etkili bir buğday üreticisi ve ihracatçısı. 5. sırada Kanada var. 35 milyon ton buğday üretiyor. Kanada gelişmiş tarım teknikleriyle olağanüstü bir buğday üreticisi konumundadır. Soğuk geçen iklime rağmen sıcak zamanları çok iyi değerlendiren Kanada, kendi nüfusunun yanında buğdayın büyük bir kısmını da ihraç ediyor. 4. sırada Amerika Birleşik Devletleri var. 50 milyon ton buğday üretiyor. Amerika Birleşik Devletleri geniş ekilebilir tarım arazileri ve son teknoloji tarım ekipmanları ile büyük bir buğday üreticisidir. Kendi ihtiyacını karşılamakla kalmayıp ürettiği buğdayın bir kısmını da ihraç ediyor. 3. sırada Rusya var. 86 milyon ton buğday üretiyor. Rusya dünyanın en geniş topraklarına sahip ülkesidir. Nüfusu kalabalık olmasına rağmen önemli bir tahıl ihracatçısı konumundadır. İkinci sırada Hindistan var. 108 milyon ton buğday üretiyor. Hindistan dünyanın ikinci en kalabalık ülkesi ve yine Çin'de olduğu gibi ürettiği buğdayın büyük bir kısmını kendisi tüketiyor. Birinci sırada Çin var. 134 milyon 800 bin ton buğday üretiyor. Çin'in dünyanın en kalabalık nüfusuna sahip olması ürettiği buğdayın da büyük bir kısmını tüketmesi anlamına geliyor. 11. sırada Türkiye var. 20 milyon 500 bin ton buğday üretiyor ama yetmiyor. Ekilebilir alanların değerlendirilmesiyle bu rakam artacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İhracatçısı.